Arkadaşlar, bugün size bir önceki videomda söz verdiğim arkadaşımın batış hikayesini anlatacağım. Ee, bu hikaye benim için çok önemli. Profesyonelliğe geçmemde büyük bir adımdır. Bunu da sizinle paylaşacağım. E, çünkü bu arkadaşımız çok büyük bir başarıyı imza attı. Kendisi bir barakada yaşayan, öyle çok zengin olmayan bir yerli bir insandı. İsmi de Michael. Biz bu arkadaşla birlikte bir mühendislik firmasında çalışıyorduk. Kendisi daha düşük bir pozisyonlarda çalışan, çok az paralarla çalışan ama patronun tanıdığı bir arkadaştı. O yüzden de çok ayrıcalıklıydı. Mesela kadın kız bağımlılığı vardı. Bütün parasını onlarda yerdi. Parasız kalırdı. Alkol komasına girer. iki üç gün işe gelmezdi. Call sick yapardı. E, patron da bunu çok kolay kabul ederdi. Tanıdıkları olduğu için ona öyle bir e, destek veriyorlardı. Ama bu arkadaşımızın bir özelliği vardı. Trader'lığı çok iyi öğrenmişti yani. Bu Michael bir zamanlar hep böyle parasını kaybetmeye başladı. Hep yani geliyordu bize, işte anlatıyordu, işte şu kadar girdim, bu kadar kaybettim, işte kazanacağım bir gün. İki yıl sonra falan para yapmaya başladı. Ben de beş sene sonra bu adamla tanışmamdan, onun hikayesiyle tanışmamdan beş sene sonra traderlığa adım attım. Bu arkadaşımız e, çok güzel bir equity curve'e sahip. Bana da onu gösterirdi hep. Broker'ını göstermezdi. Çok protective'di yani. Her şeyi koruyordu, göstermiyordu, saklıyordu. Başarısı, stratejisi açığa çıkmasın diye. Her şeyi böyle saklardı. Ama böyle işte bir snapshot gösterirdi equity curve'ünü. Yani destekliyordu. Gel sen de gir, e, sen de öğren bu stock market'i, bak para yapabilirsin. Ben tabii diyordum ya oğlum git ya, sen daha bir sene önce para kaybediyordun. Şimdi nasıl böyle para kazanıyorsun falan. Bence bu oyun, işte bu kumar, ne yapıyorsun sen? Yazık yani, acıyorduk işte öyle arkadaşlarla falan hep böyle konuştuğumuz zaman. Ama ondan sonra bir gün bu arkadaşımız yani bayağı parasını büyüttü. O yüz dolarla girdiği parayı bir milyon dolar yaptı ve de bunu on senede yaptı bildi. Ee, tabii işten çıkmıştı. Beni bir broker aradı bir zaman. Dedi ki yani işte Michael denilen bir adam var. Senin ismini emergency contact denilen bir form var. Oraya yazmış. Çünkü bu parayla ilgili yerlerde bu bir e, gerekliliktir. Bir, yani acil durum e, telefon numarası, e-maili falan yazmanız gerekiyor. Benim ismimi yazmış, e, e-mailimi yazmış iznim olmadan. O account'ı açarken oraya koymuş yani. İşte bana dediler. Arkadaş dediler, bak biz bu Michael'a ulaşamıyoruz. Buradan trade ediyor. Biz bunu görüyoruz. Buna e-mailler atıyoruz. Cevap da vermiyor. Telefonunu açıyoruz. Şey de yapmıyor. Şimdi bu arkadaş başarılı yani. Parasını çok yükseltti. Ama bu adam yani stop yemeye başladı. Yani para hesabını eritmeye başladı. Bunu durdur. Sen bir eriş buna. Buna söyle çeksin parasını. Çünkü ayrıca e, o da diyor yani bizim de bazı kurallarımız var.
Yani bu kadar yükselmiş bir parayı tutamayız. Çünkü bu da brokerlar da zeki. Ne diyor bu adamlar? Ya şimdi adam bir milyon dolarla girerse bizden başarılı adam çünkü bizden habire daha çok para alacak. Biz bunu bir, bir milyon do- dolardan bir çıksın, bir yüz bin dolarla girsin. İşte daha az para veririz bu adama gibi bir ideaları var. Ben sonra e, Michael'a eriştim. Dedim ki Michael'cığım bak seni arıyorlar. Abi dur dedim yani psikolojini yönet. Ben de o zaman beş sene sonra artık girmiştim trader'la. Abi psikolojimizi <laughs> yönetelim, ne yapıyorsun? Çek paranı. Bak beni arıyorlar. Bak batarsın. Yani batmanın sinyallerini gösteriyorsun. Artık psikolojini kaybetmişsin. Bana yok dedi, ben batmam dedi. Yani benim bir hesabım var dedi. Ben ona stratejime göre dedi ben şu an stop yiyorum. Bu erime de kontrollü dedi. Yani ben bu erimeyi kontrol edebilirim dedi. Yani benim kontrolüm dahilinde. Çünkü dedi ben zaten bu parayı çeksem dedi gidip dedi kadınlarda kızlarda yiyeceğim dedi. Alkol ısmarlayacağım dedi arkadaşlarıma. Bitireceğim dedi bu parayı. Burada durursa dedi en azından bir üç milyon dolar yapıp bu barakada yaşamak yerine daha güzel bir ev satın alabilirim gibi bir şeyler söyledi bana. Ben de dedim tamam abi sen biliyorsun dedim yani. Broker'a da aradım söyledim. Bu dedim almıyor kardeşim dedim yani. Adam parasıyla devam etmek istiyor. Sizin de göreviniz dedim. Açıyorsanız bu adama hesabı bu hizmeti vermek zorundasınız. İşte yani güzel sertifikalı bir broker'ınız varsa onun üzerine gidebilirsiniz. Çünkü o Michael'ın kıçına tekmeyi vuramaz oradan. Çünkü Michael gider der ki bak bana böyle haksızlık yapıyorlar. Beni bu kadar sene kullandılar, kazandığımı gördüler. Benim kıçıma tekmeyi vuruyorlar deyip onlara dava açıp tazminat bile alabilir. O yüzden de atamadılar Michael'ı. Benden yardım istediler. Ben de bir şey yapamadım. Ama yine yani felek bu brokerlardan <laughs> yana çalıştı. Michael abi bir sene sonra battı. Bütün parayı sıfıra çekti. Brokerlar da oh ne güzel. Şimdi arkadaşımızın hatası şuydu. Dedi, yani ben onunla da kendisiyle konuştum. Niye böyle bir şey yaptın? Nasıl oldu? Yani psikolojin neydi kardeşim falan. Ne seni üzüyor şimdi falan. Michael zaten yıkılmış. Her şeyini kaybettiği için yani umudunu da kaybetmiş. İşte o equity curve'ü çok güzeldi. üç milyon dolara onu getirebileceğine inanıyordu. Ama onu bir on sene içerisinde inşa ettiği için o on sene bir anda silinip gitti. Bütün umutları da silinip gitti. Hiçbir enerjisi yok yaşamaya. Her şeyi kapatıp gitmiş, satmış. Zaten bir baraka gibi bir evi vardı. O da çok düşük bir fiyat. Onu satmış yani bir yüz bin dolara falan. Tayland'a taşınmış adam. Sonra da kayıplara karıştı. Hiçbir şekilde e-mailime de cevap vermiyor. Sosyal medyaya da cevap vermiyor. Hiçbir şekilde ulaşılamıyor yani. İnşallah durumu iyidir, bilmiyorum yani ne durumda. Buradan benim çıkartacağım en büyük ders şuydu yani. Paranı çekeceksin kardeşim yani. Başarılıysan paranı çekeceksin. O bana şeyi öğretti işte. Ya ben paramı, bir sermayem mi var? Onu birkaç tane bir yere koyayım.
Böldüğüm kadar üçe mi böldüm? üç katı az büyüyeceğim. Bunu biliyorum. Ama Michael'ın durumuna düşmeyeceğim ben. Anlatabiliyor muyum yani? Çünkü Michael'ın batmasının en büyük sebebi bir stop koymuş. Stopu da çalışmamış. Full in. Hepsi bir anda içeri girdiği için, stop da çalışmadığı için e, kripto markette hepsini kaybetmiş. Yani bu şu anlama geliyor arkadaş. Yani sizin stopunuz çalışmaz, parayı kaybedersiniz. Broker'ınız devre dışı kalır, parayı kaybedersiniz. Her şey olabilir. Biz yani riski tamamen elimine etmeye çalışıyoruz. Broker riskini elimine etmemiz gerek. Stop koymak da çözüm değil. Abi stopun çalışmaz. Bunu da ben nasıl çözdüğümü size anlatacağım ileride. Yani bu stop çalışmama olayından dolayı batan binlerce başarılı trader var. Adamlar yani marketten siliniyorlar. Bu stopu sırf çalışmadı diye. Bunu nasıl çözeriz? Bunu da size öğreteceğim ileride. Ben kendim buldum bunun çaresini. Bunu da anlatacağım size ileride. O yüzden arkadaşlar riskimizi yönetelim. Michael'ın düştüğü duruma düşmeyelim. Paramızı kazanalım, hayatımıza bakalım. Bu işi yan iş olarak koruyabiliriz. İlla ana işimiz olmasına gerek yok. Dediğim gibi yani düşük ücretlerle kazandığımız bir parayı bile yani bir çarpanla, iki üç çarpanla çarpıp üç katını cebimize koyabiliyorsak bu bile bize yeter. İleride de zaten Michael gibi başarılı olursak, büyük bir curve yaparsak, zaten riskimizi de çok iyi manage edersek o curve'ümüz de bir milyon dolardan üç milyon dolara çok rahat bir şekilde çıkar zaten. Bu kanalın amacı sizi Michael'ın düştüğü duruma düşmeden, dediğimiz o daha önce bahsettiğimiz çıraklık level'ından, işte kumarbazlık level'ından profesyonelliğe taşıdıktan sonra buradan bir de bir, yani çivi çakıp sizin hiç batmamanızı sağlamak. Kanalımızın amacı bu. Lütfen subscribe butonuna basın. Tekrar görüşmek üzere.